P H ve P O H değerlerini belirlerken nasıl bir yol izleyeceğiz? Hidrojen derişiminin eksi logaritması pH'ı, hidroksitin eksi logaritması P O H'ı verecek. Bir örnekle bakarsak, hidrojen derişimimiz on üzeri eksi dört molar çıkacak. P H direkt üslü ifadenin pozitifi söyleyebiliriz. dört şeklinde. H ve O H derişimleri çarpımı da on üzeri eksi on dört gelecekti. on üzeri eksi dördü on dörde tamamlayan sayı on üzeri eksi on. P H ve P O H toplamı on dört gelecekti. Birine x, diğerine x artı iki dersek P O H altı çıkar. P O H'ın altı çıkması baz. Peki P H on dörde tamamlayan sayı sekiz çıkacak. yediden büyük olan P H değeri baz. İndikatör rengimiz ise mavi çıkacak. Çünkü bazik ortamda mavi, asitte kırmızı.